%60 Ordu'daydım. Bütün iş adamları ağlıyor, batıyorlar. Şu an Türkiye'de konkordato ilanı korkunç bir seviyelere çıktı. İcra takipleri 30 milyona yaklaştı. İnsanlar 14.600'den 16.600'e çıkan emekli maaşına isyan ediyor. Çiftçi perişan, fındık üreticisi kan ağlıyor. 3 gündür Ordu'dayım. Fındık üreticileri kan ağlıyor. Ne olacağını bilmiyor. Bahçeye girmemeyi düşünüyorlar. Amasya'da mitingdeydim. Bir tek kiraz yoktu Amasya'da. Kiraz. Kiraz memleketi Amasya. Kirazı artık manavda görür hale gelmiş. Dolayısıyla iktidara tavsiyem, Milliyetçi Hareket Partisi'ne tavsiyem, sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldıracaklarına, CHP'ye düşmanlık yapacaklarına, Sözcü Halk TV gibi kanalları susturacaklarına milletin derdiyle dertlensinler. İnsanlar intihar ediyor. 4. kattan atıyor kendini geçinemediği için bir kadın, Allah rahmet eylesin. Veya ülkenin sorunlarını gündeme getirsinler. 12 askerimiz şehit olmuş, metan gazından şehit oldu diyenler buraya 19 askerin daha önce PKK'nın hastane olarak kullandığı yerde bu kadar yüksek metan gazı ne arıyor? Veya bu metan gazından zehirlenen askerleri niye madencilere çıkarttınız? Onlara çıkarttırdınız. Sizin bir gücünüz, sizin bir organizasyonunuz, sizin bir teknik donanımınız yok muydu da bu vatan evlatları, biri de Ordulu, mekanları cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Bunlara çözüm üretsinler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önergeler verdik. Askerlerimizin vefatı ile ilgili önergeler verdik. Reddedildi. Yapılan tek şey Cumhuriyet Halk Partisi. Kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşana kadar AKP'li belediyelerdeki hırsızlıklar, yolsuzluklar, bunlar niye gündeme gelmiyor? Ülkede Cumhuriyet Halk Partisi gündem yapılırken inanın öyle şeyler oluyor ki bir gün gelecek eyvah bu da mı olduk diyeceğiz. Mesela OYAK var. Ordu Yardımlaşma Kurumu. OYAK'ta şu an bir görev değişimi oldu. Zekai Aksakallı daha önce biliyorsunuz uzaklaştırılmıştı, tenzili rütbe yapılmıştı, emekli edilmişti. Şimdi OYAK'ın başına getirildi. Kim niye getirdi? Kim niye getirdi? Burada maksat ne? OYAK'ı kimi nereye getirmek istiyorlar? OYAK'ın, askerin parası, askerin biriktirdiği sermayesi nereye harcanacak? Hangi fabrikalar alınacak? Kime ne harcanacak? Bunları gözden kaçırıyoruz. İktidar bunlara cevap versin. Borsa düşüyor. Bugün borsa niye düştü? Dün borsa niye düştü? Mehmet Şimşek ekonomi iyi diyor. Bunlara cevap versin. 8,5 milyon yatırımcıdan 6 milyona düşmüş borsadaki yatırımcı sayısı. İntihar eden gençler, intihar eden insanlar var. Buna cevap versinler. Faiz niye yüksek hala? Buna cevap versinler. Neden hala bu ülkenin kaynakları kur korumalı mevduat adı altında tefecilere gidiyor? Buna cevap versinler. Bizim çocuklarımız vize alamıyor. Vize.
Recep Tayyip Erdoğan CHP ile uğraşana kadar dünyanın, Avrupa'nın ülkeleri Türkiye vize veremiyor. Çocuklar okullara gidemiyorlar. Recep Tayyip Erdoğan bu çocuklar niye vize alamıyor? Bunun hesabını versin. Emekli memur seyyanen zam vereceğim dedi 26 Mayıs'ta. Zam verdim emekli memura. 20 bin lira seyyanen zam var. Versene kardeşim. Polis, emekli memur 3600 ek göstergeden faydalanamadı. 600 bin kişi. Kademeli 17 yıl kaybetti. Derdine çözüm üret. Emekli EYT'den emekli olup da 5000 prim gününden faydalanamayıp borçlanan insanlar var. Bu insanlar 5950 günde emekli olacaklar. Çözüm üretsene. Bağkur emeklisine, Bağkur esnafına 7200 günde emekli edeceğim dedin, söz verdin. Bununla ilgilensene. Mülakat kalkacak diye söz verdin. Bununla ilgilensene. 110 bin tane vatan evladı denklik alamıyor. Üniversite bitirmiş dünyanın değişik ülkelerinde. Buna çözüm üretsene. Polislerimiz ya, nereye gidersem gideyim bir polis yanıma geliyor, ağlıyor. Bittik tükendik diyor. Mesai ücreti yok diyor. İkinci şart görevi var diyor. Her türlü mobbing uygulaması var diyor. Haklarımızı alamıyoruz diyor. Ya emniyet müdürü olmuş adam 65-70 bin lira. Polis olmuş adam 55 bin lira parayla Bodrum'da nasıl polislik yapacak? Çeşme'de nasıl polislik yapacak? Kira 50 bin lira. Çözüm üretsene kardeşim. İnfaz koruma memurları hayatları kararmış. 35 bin lira alıyor sözleşmeli infaz koruma memuru. Bunları emniyet hizmet sınıfına alıp da gönüllerini alsana kardeşim. Don olmuş, çiftçi iflas etmiş. Sen bu dondan dolayı çiftçinin derdiyle ilgilensen de oy alsana iktidar olarak kardeşim. Sen 23 yıldır CHP ile uğraşarak mı iktidar oldun da şimdi döndün Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıyorsun? Ve saldırsan ne olacak? Sayın Genel Başkan Özgür Özel sizin programınızda biraz önce ifade etti. Hakikaten ben de dinlerken duygulandığım yanlar da oldu. Özellikle Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızın tutuklandığını duyduğunda o gözlerinden hakikaten yaş akacağını gördüğümde üzüldüm. Yani bir an önce değiştirseniz görüntüyü diye bekledim. Eyvah deyişi hepimizin yüreklerini yaktı. Bu mu yani iktidarın yapması gereken? Dolayısıyla Sözcü, gerçekler karartılamaz. Sözcü TV'ye verilen cezayı hakikaten kınıyorum şiddetle. Ayıp diyorum, yakışmıyor. 21. yüzyılda böylesi bir Türkiye'de yaşamak inanın birçok insanın şu an canını sıkıyor. WhatsApp'tan yazanları var, telefon açanları var, ağlayanları var. Yani inanın siz şu an belki bizi ekrana çıkarıyorsunuz ama emin olun ki milyonlarca insan sizin için şu anda gözyaşı döküyor. Halk TV için gözyaşı döküyor. Tele1'e verilen cezalar için gözyaşı döküyor. Çünkü siz kimseye hakaret etmiyorsunuz. Ben eğer hakaret etmişsem zaten bana dava açıyor Recep Tayyip Erdoğan. 250 bin lira Recep Tayyip Erdoğan açtı. 1 milyon lira Fahrettin Altun açtı. Önüne gelen ceza davası açıyor. 30 fezlekem oldu zaten. Benimle uğraş, benimle, bizimle uğraş.
Sözcüyle uğraşma, Halk TV ile uğraşma. Halk TV'deki emekçi ne olacak? Soruyorum şimdi, 10 gün Sözcüyü kapattınız. Recep Tayyip Erdoğan ve AKP'liler diyordu ki bu boykot yaptığınızda çalışanlar ne olacak? Çalışanlar işsiz kalacak o gün diyorlardı. Ne olacak şimdi Sözcü'nün, emekçinin, kameramanın, çalışanın ne olacak hakkı hukuku? Sözcü belki onların maaşını verecek ama onlar aldıkları parayı helal ettireceklerdi. Onlar emeklerinin karşılığını, paralarının karşılığını emek olarak vermek istiyorlardı. Ne olacak bu insanların gözyaşı? Ne olacak bu insanların emeği, hakkı? Dolayısıyla iktidar yanlış bir yolda gidiyor. Böyle yaparak bizi korkutamaz. Vallahi korkutamaz, billahi korkutamaz. Çünkü biz korkuyu Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da bıraktık. Biz korkuyu Yeliz denen namussuzların 1923'e darbe dediği ortamda biz Mustafa Kemal Atatürk'e asker olarak korkuyu bıraktık. Biz Deniz Gezmiş'in idam sehpasına giderken Hüseyin İnan'a korkuyor musun dede dediğinde ben korkuyu Kerbela'da bıraktım dediği gibi biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Korkan namerttir. Hapise girmekten korkan namerttir. Ölmekten korkan namerttir. Özgür Özel'in söylediği her sözün altına imza atıyorum ve iktidar ne yaparsa yapsın korkmayacağız ve dediğim gibi Sözcüyü sustursa da bizi susturamayacak. Ben Cemal Enginyurt olarak tekrar ifade ediyorum. Yarın akşam saat 20'de Cemal Enginyurt YouTube kanalından bütün Türkiye'ye sesleneceğim. Sözcü televizyonunda söyleyemediklerimi istersen 1000 yıl ceza alayım. Yarın akşam kendi kanalımdan söyleyeceğim. Benim buradan Ebubekir Şahin'e çağrım. Sen benim yarın akşam YouTube kanalını kapat Ebubekir Şahin. Yoksa benden öyle sesler duyacaksın ki uykusuz geceler geçireceksin Ebubekir Şahin. Seni yarın akşam öyle bir hale getireceğim ki verdiğin bu cezayı mumla arayacak, mumla.
Peki, peki.
Sözcünün diyecek hakikaten dini imanı varmış diyecek ya.
Çok teşekkürler.
Sözcü çok kibarmış
Sayın
Sağ
bana karşı
Enginyurt.
olun.
diyecek.
Biz yine de burada bir virgül koyalım.
Onun için
Olur mu Cemal Bey? Yani siz yarın kendiniz kendi YouTube kanalınızı.
virgül koyup yollayacak mısınız? Bekleyeyim mi yalnız ona göre bak.
Bekleyin, bekleyin.
Yani virgül koyup beni gönderiyorsun.
Reklama gireceğiz.
Yok yok yok, reklam gireceğiz.
Bekleyeyim mi?
Reklama giriyoruz.
Reklama gidiyoruz.
Tamam o zaman da son reklamınız hayırlı olsun o zaman hadi.
Yok yok, bir iki tane daha var galiba.
Bu arada reklama giderken
<laughs>